Bu videoda dünya birincilerinin en yüksek kupalı karakterine dönüşüyorum. Her eksi kupa yediğimizde sürekli artan bir cezamız var. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp cezalardan kaçabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda dünya birincilerinin en yüksek kupalı karakterleriyle oynayacağım. Hedefimiz arkadaşlar en kolay kupa kasılan karakterleri bulmak ve her eksi kupa yediğimizde de sürekli katlanarak artan bir cezamız var. Ve bu videoda arkadaşlar kazandığımız bütün elmasları harcamak zorundayız. Aklımda çok güzel fikirler var. Burada da gördüğünüz gibi sayı çarkımız var. Mesela buradan bir çıktı ya. Gideceğiz arkadaşlar, dünya birincisinin en yüksek kupalı karakterine dönüşeceğiz. Şöyle ilk çarkımızı çevirelim bakalım ilk sırada ne çıkacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan 17. sıradaki kişi çıktı. Bakalım 17. sıradaki kişinin en yüksek kupalı karakteri neymiş? Burada 17. sırada gördüğünüz gibi Nuno isimli arkadaşımız varmış. Şöyle en yüksek kupalı karakterine bakıyoruz. El Primo. Vallahi ne alaka ben de anlamadım. Ve arkadaşlar bugün bütün karakterleri tek hesaplaşmada oynayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Vallahi var ya, El Primo çıkacağını hiç beklemiyordum. El Primo'yu nasıl kazanacağız bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk baştan kazanabileceğiz mi? Evet vallahi şansımız da var ya, karşı çok fazla uzakçı gelmemiş. Belki arkadaşlar kazanabiliriz. Durun bakalım bir. İlk maçtan kazanırsam bayağı iyi olacak. Bu arada ben bu arada ilk defa oynuyorum. Bu aralar oyunu sürekli yeni falan harita gelmeye başlamış. Vallahi şaşırtıcı. Neyse. Aşağıda Dynamike var, Pearl var. Siz kendi aranızda kapışın. Oğlum buraya gelme sakın, Dynamike var ya öldürürüm seni çakal. Şurada bir canımızı yenileyelim. Buraya dinlenme tesisi koymuşlar. <laughs> Bak bak adam kudur üstüme doğru. Oğlum git başkası salça ol ya. Niye bana vuruyor bu adam? Arkadaşlar var ya yine kendimize düşman edindik vallahi. Neyse durun bakalım be. Şuradan tenhadan tenhadan gidelim. Burada adamları avlamaya çalışacağız. Şimdi şu Edgar'ın geleceği yerlere doğru vuruyoruz. Tam Edgar'ın canı bayağı azaldı. Melody saldır kardeşim, geliyorum. <laughs> Beleşlere kopmaya geldi imparator. Şöyle bir. Edgar sen burada mısın? <gasps> Arkadaşlar durun durun. Her an kaçabiliriz ultiyle. Var ya eksi kupa yemek hiç istemiyorum. Çünkü cezalarımız sürekli katlana katlana gidecek. Aslında var şurada Dynamike atlayabilirim de. Neyse durun durun. Ben var ya bugün adamları arkasından vuracağım. Oğlum sen nereye geliyorsun Edgar? Beni bir sal kardeşim benim ya. Allah Allah. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes bize saldırıyor. Durun bakalım ben buradan çıkıyorum vallahi. Bunlar kendi aralarında kapışıp kapışıp dursun. Aslında var şuradaki Dynamike'ı öldürürüz. Dynamike kardeşim nereye gidiyorsun? Oğlum adam ışınlandı. Bu nereye gitti? Oğlum Dynamike çıktığı yere bak. <laughs> Adam arkadaşlar deminden şimdiye geldi gördüğünüz gibi. Dynamike vallahi ben size atlayacağım galiba ya. Dynamike geldim vallahi. Hop selamun aleyküm. Şöyle seni zehre doğru yollayayım ben güzel. <laughs> Var ya El Primo'ya bak aşırı sarıyor arkadaşlar aşırı. Şimdi çalılardan karşımıza biri çıkar mı? Vallahi çık. Ben bu sos kafayı öldürürüm ben. Oğlum bu adam niye hareket etmiyor? Arkadaşlar adam bence bizden korkusuna el ayağı birbirine dolaştı, hareket etmeyi unuttu. <laughs> Allah senin burada ne işin var çakal Leon. Arkadaşlar var ya ödüm koptu, yemin ediyorum ödüm koptu. Abi neden herkese ben kapışıyorum? Niye kimse birbirine kapışmıyor? Vallahi çıldıracağım şimdi he. Neyse arkadaşlar hiper şarjımız doldu, iyi yandan bakalım. Eğer ulti doldursak var ya kesin maçı kazanırız ya. Durun bakalım. Şurası Pearl'le saldırabiliriz ha. Arkadaşlar şu an her yerde bir düşman var. Pearl vallahi yakalayacağım. Oğlum yakalayamıyorum adamı ya. Arkadaşlar bir dakika sen bir git. Sen bir git. Hop hiper şarj artı ultiyle imparator diğer boyutlara gidiyor. Oğlum kapışın artık ya. Bırakacağım oyunu artık arkadaşlar. Bu ne? Oğlum niye sürekli ben kapışıyorum? Niye arkadaşlar? Biri bana yazsın ya. Desin ki İmparator şu yüzden desin, şu yüzden desin. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar, o kadar korkak gibi oynuyor ki var ya, sanki burada ölünce abi gerçek hayatta ölecekmiş gibi oynuyorlar. Vallahi sinir beni boğuyor. Neyse. İlk maçtan artı 2 kupa aldık. En azından eksi kupa almadık. İyi yandan bakalım. Arkadaşlar ben sakinliğimi koruyacağım. Bakın ben bu videoda kudurmazsam var ya hiçbir videoda kudurmam abi. Tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kim gelecek? Vallahi birincinin karakterini çok merak ediyorum. Bakalım bu videoda birincinin karakterini oynayabileceğiz mi? Evet şimdi arkadaşlar 11 mi geliyor 10 mu geliyor? Vallahi 11 geldi. Bakalım 11. sırada kim varmış? Shine diye bir arkadaşımız varmış. Ve en yüksek kupalı karakteri Chuck. Arkadaşlar Chuck ne alaka? <laughs> Vallahi Chuck ne alaka? Vallahi arkadaşlar benim Chuck'ım gördüğünüz gibi birinci seviye birinci kademe, yani her türlü maçı kazanacağımı düşünüyorum. Eğer bunda da eksi kupa yersem zaten oyunu falan bırakırım herhalde. Karşıya gördüğünüz gibi arkadaşlar botlar geldi. Bunda şöyle bir şey yapalım. Eğer birinci olamazsam gideyim arkadaşlar elmas çekeyim. Bunda böyle bir challenge koydum kendime. Botlara karşı oynarken böyle yapacağız abi. Oğlum botlar dedik de küçümsemeyelim ya. Bunlar beni öldürmesin arkadaşlar. Bak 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 çakal peni nasıl görüyor. Şöyle bir tane bir ray yollayayım ben. Şu arkadaşlar kafalarına doğru vuruyoruz. Vallahi bunları bot deyip geçmeyelim bence. Bunlar da az çakal değil. Baksanıza oğlum bu adam beni öldürmesin. Kafa mafa yolluyor peşimden. Arkadaşlar durun durun. Bizim şimdi kendimize buraya bir düzenek oluşturmamız lazım. Bence bu arada Chuck'ı da çok oynamadım. Ne yapabileceğim ben de çok kestiremiyorum. Şimdi durun bakalım bir. Şimdi şöyle bir tane rayı nereye koysak? Şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Buraya demir yolları döşeyeceğim. Şimdi demir yollarını döşedik. Şimdi şu arkadaşlar otoya bas. Oğlum hayır. Hayır hayır hayır. Trene binemedik. Oğlum trene nasıl biliniyor? Oto mu basıyorduk bunu? Hop valla. Oğlum adamın 7 yükü var. Koltuğun 7 yükü var. Arkadaşlar yemin ediyorum kafayı yersiniz. Oğlum bu adam nasıl bu kadar çok yük yapmış ya? Şöyle bir tren rayına bir tane daha yolluyorum. Ağaca hemen ultiye bassam. Oğlum Colt sen beni öldüremezsin ki çakal. Şöyle arkadaşlar dın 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 geliyorum oğlum Colt yanına. <laughs> Adamı ezdik yemin ediyorum. Chuck var ya bayağı zevkliymiş. Galiba arkadaşlar 11. arkadaşımızın ağzının tadı iyiymiş yani. Baksanıza 10 numara karakter valla. Aa sonra arkadaşlar Bonnie kalmış. Tamam bak bak Bonnie sen benim üstüme attı, bak ben şimdi sana yapacağım. Şöyle arkadaşlar bir tane daha tren rayını Bonnie'nin olduğu yere doğru yolluyoruz. Şimdi benim şovu izleyin abi. Trene bineceğiz şimdi adamın yanına gideceğiz. Şöyle trenimize bindik. Arkadaşlar en iyisi ben bu adamı öldüreyim, bir sonraki maçımıza geçelim. Ya Bonnie beni rezil ettin. Yemin ediyorum beni rezil ettin. Gel buraya çakal, gel buraya. Vallahi utandım ha. Buradan da gördüğünüz gibi 11 kupamızı aldık, cebimize koyduk arkadaşlar. Evet şimdi çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kim gelecek? Bakalım 30 gelecek mi ya da birinci gelecek mi? Bu ikisini çok merak ediyorum. Aa bu sefer de kaç geldi? 22 geldi. Tamam. Bakalım 22. sırada kim varmış? Evet 22. sırada Miroşka Klas arkadaşımız varmış. Bakalım en yüksek kupalı karakteri neymiş? Kenji'ymiş arkadaşlar. Oo 1722 kupaya kadar çıkartmış. Ve bizim Kenji'mizde 12 Kenji kostümümüz var. 939 kupamız var ve 2 kazanma serisi var. Kesinlikle maçı kazanmamız gerekiyor. Oy karşıda gümüş Mortis falan gelmiş var ya, lobi bayağı sıkıntılı ya. Ben bu kostüme var ya eksi kupa yersem yazıklar olsun bana diyelim. Aa benim dur dur wasabi gücüm yokmuş. Bir an mermiler sınırsız zannettim arkadaşlar. Vallahi adamın direkt üstüne doğru gidecektim de sonradan aklıma geldi şimdi. Ya Leon ben sen buradaki yükleri bana sal kardeşim. Sen beni öldüremezsin Leon. Sen beni öldüremezsin paşam. Bak hala üstüme doğru gelmeye çalışıyor. Oğlum git de o yukarıda da kutu var ya. Arkadaş şöyle sülük gibi oynayan insanlardan nefret ediyorum. Bak adam gitti kendi kutu almadı abi. Oyunu zehir ediyor bize ya. Neyse adam bence arkadaşlar kostümümüzü falan kıskandı bence, o yüzden bize saldırdı. Neyse ben şimdi ondan intikam almayı iyi bilirim abi. Leon bekle bekle. Ben şimdi senin peşinden geliyorum kardeşim. Leon Geldim oğlum yanına Leon. Vallahi geldim yanına. Bir tane daha vurayım sana şöyle. Oh, adamı canı azalttık. Leon sen çıldır bakayım orada paşam. Aa, burada da kit falan varmış arkadaşlar, bir saniye. Ya benim direkt şu kutuları alıp çıkmam lazım buradan ya. Abi Shelly bence buraya gelmez değil mi? Şöyle şunları alalım. Shelly. Aa gelmiş, Shelly gelmiş buraya. Abi ben niye böyle bir şey yapıyorum? Abi yemin ediyorum Leon var ya. Kıracağım şimdi bilgisayarı arkadaşlar. İlk eksi kupamızı yedik. Vallahi biliyordum böyle olacağını, biliyor musunuz? Leon'un bizim kostümümüz abi gözü kaldı. Yemin ediyorum gözü kaldı. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ilk elmasımızı çekiyorum. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video bayağı bir masraf olacak gibi duruyor çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmaslarımız teslim olmuş. Bakalım elmasımız kaça kadar çıkacak onu merak ediyorum. Tamam arkadaşlar, elmaslarımız 81 oldu. Şimdi kazandığımız elmasların bir kısmını harcama zamanı geldi. Ben buradan hiper şarj almak istiyorum ama hangisini alsam onu kestiremiyorum ya. Bence burada en güçlüsü Clancy'ninki gibi duruyor. O yüzden arkadaşlar Clancy'ye hiper şarj satın alıyorum. Şöyle 80 taşa 10 elini verdik. Yeni hiper şarjımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakalım bu videoda Clancy oynayabileceğiz mi? Şimdi çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bu arada arkadaşlar bir kere daha kaybedersek 80 elmas almak zorunda kalacağız. Gerçekten çok stresliyim şu anda ve 9 geldi. 9 da sevdiğim sayılardan biridir. 9. sırada arkadaşlar bomba, hortum ve de bomba arkadaşımız varmış. Ve en yüksek kupalı karakteri B. Oğlum şaka mı bu? <laughs> Abi ya yemin ediyorum var ya bak ilk maçlar böyle güzel geçti, eksik kupa almadım ya. Şimdi başladı. Bizim kötü şansımız başladı. Vallahi bizim kötü şansımız başladı. B'imizin de arkadaşlar 988 kupası var ya. Ya bu maça vallahi kaybedeceğim bilerek giriyorum. Yani öyle bir berbat durumdayım ki şu anda arkadaşlar. Vallahi diyecek bir şey yok abi, devam. Evet, karşıya gelen karakterlere bakar mısınız? Bir tane öldürebileceğimiz karakter gelmemiş. <laughs> Arkadaşlar ya bana bir motivasyon sözü yazsın yorumlara, okuyacağım arkadaşlar yorumları. Vallahi ben maçı nasıl kazanabilirim ki abi? Şuna bakar mısınız? Bir Lily var, bir Edgar var, bir de arı var. Yani ben ne yapayım bunlara karşı? Baksanıza. Abi adam nasıl ultiyi doldurdu? Durun durun. Şu an var ya dört bir yanımız hainlerle çevrili. Bizim burada arkadaşlar usul usul güçlenmemiz gerekiyor. Çok stresli. Ya Edgar. Aa, kutuyu da alamadım. Onu alsam beni öldürecekler burada. Ama var ya Lily sen de çok kaşınıyorsun ya. Arkadaşlar yine olan bana oldu, gördünüz mü? Neyse. Aa burada Piper var, Piper. Oğlum senin burada ne işin var Piper? Şu arkadaşlar Piper'ın... Oğlum Piper nereye gidiyorsun sen Piper? Sen şu bir tane... Aa bir dakika, mermim nereye? Oğlum mermim nereye gitti? Mermim nereye gitti? Arkadaşlar mermim nereye gitti? Durun sakın bana vurmayın, sakın bana vurmayın. Arkadaşlar vallahi mermim yok oldu, gördünüz mü? Neyse durun, buradan bir şekilde artı kupa almamız lazım ama nasıl alacağız hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şuradaki Fatih Pro bir kaşınıyor gibi bir tane vurduk, tutturamadık. Arkadaşlar şu mermiyi tutturmam lazım ki adamlar bana saldırmasın ya. Şöyle Lily'ye vurabilir miyiz? Lily tut bakayım, güzel vurduk. Lily bir tane daha vurayım. Güzel, Lily'yi buradan def etmemiz lazım. Lily abi, Lily başka boyutlara gitti. Şimdi burada Leon var. Leon'un burada olduğunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden dikkatli dikkatli gideceğim. Şu an yemin ediyorum korku filmi gibi ya. Şu an her an karşıma birileri çıkabilir. Şimdi şöyle yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor. Tamam, burada Leon var. Şöyle Leon'u bir tane vurduk. Leon sen nereye kaçacaksın Leon kardeşim benim? Geliyorum oğlum, yanına geliyorum. Leon. Tut bakayım sen şu mermiyi. Güzel, bir tane daha vurduk. Arkadaşlar ben Leon'u burada öldüreceğim. Leon oğlum nasıl tutturamam ben mermiyi? Oğlum niye kimse ölmüyor? Ölün artık. Vallahi var ya. Bir maçta abi. Lili helal olsun. Çok güzel oynadın. Otoya bastın, beni öldürdün. Helal olsun. Yine arkadaşlar eksi 2 kupa yedik. Ben biliyordum abi. Ben vallahi bu videoyu çekerken böyle şeyler yaşanacağını biliyordum. Şimdi 80 taş çekmek zorundayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taşlarımız teslim oldu ve ben harbiden korkmaya başladım. Yani biliyordum abi. Vallahi ben bu maçı kaybedeceğim biliyordum. Neyse. Ağlamanın, sızlamanın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Şimdi Ne hiper şarj alsak? Valla benim burada Gas'an... Oğlum Gas 11. seviye nasıl değil? Arkadaşlar ya Gas'a mı alsam acaba? Ben Gas'ı alacağım arkadaşlar. Çünkü Gas'ınki bence Lili'ninkinden daha güçlü. Şöyle 2800 altın vererek Gas'ımızı fullleyelim be. Ve şuradan 80 taşa Gas'ımızın hiper şarjını alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bence bu da fena olmayan bir hiper şarj arkadaşlar. Evet, şimdi çarkı bir daha çevireceğiz. Şöyle arkadaşlar çevirme butonuna bir daha basıyoruz. Kaderimizi çeviriyoruz. Bakalım bugün kaderimiz bizi nereye götürecek? Gerçekten merak ediyoruz ve 1'e götürüyor mu? Yok, 1'e götürmüyormuş. 4'e götürüyor galiba. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar 4. sıradaki arkadaşımıza bakacağız. 4. sırada arkadaşlar YT İzana BS arkadaşımız varmış. Savaşçılarına bakıyoruz. Byron. Evet. Byron arkadaşlar yine sıkıntı sanki ya. Oğlum ben yine kaybetmeyeyim. <laughs> Yok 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 yok. Ben bugün Byron'da kazanacağım. Byron'uma arkadaşlar ben güveniyorum ya. Benim Byron'umu bilenler bilir valla. Benim Byron'um harbi diyorum sağlamdır. Byron'da var ya kaybetme imkanımız sıfır arkadaşlar. Şimdi maça da valla çok sıkıntı karakter gelmemiş. Bence bu maçı kesin kazanırız. Durun bakalım bir. Eğer üstümüze Edgar Medgar atlamazsa kaybetme ihtimalimiz sıfır abi. Şimdi bakın burada Brock var ya. Brock'u bir tane sektiriyoruz. Bir tane de aksuarla vuruyoruz. Bir tane gider yere vuruyoruz. Abi adam öldü öldü. Sen zehirle zehirle öl paşam. Ne dedim abi ben ne dedim ya? Benim Byron'um güçlü dedim mi demedim mi? Vallahi dedim arkadaşlar. Oo burada Mortis tut bakayım. Mortis gel gel gel. Öyle öyle kaçmak yok. Gelin buraya gelin. Gel sana şöyle bir tane vurayım. Gel sana bir tane daha vurayım. Bir de sana şöyle bir ulti vurayım kardeşim. Sen orada bayıl kardeşim. Süper. Aa, bunu da öldürdüm var ya. Ben neyim arkadaşlar? Ben neyim? Mortis gelme gelme. Sen de öleceksin. Mortis öldü mü? Vallahi ölecek gibi. Ah be bir canına kaçtı. Acaba nerede Mortis? Mortis şimdi benim seni öldürmem lazım bir şekilde kardeşim benim. Bak vallahi Piper ben sana vurmayacağım ama sen de bir çok yakınıma yakınıma gelme. Şu arkadaşlar Mortis'in gidebileceği yerlere vuruyoruz. Bir tane vurduk. Bir tane daha vuruyoruz. Evet ikinci mermi tutturduk. Mortis'e şunu ulti atsam ölür mü? Şöyle vuralım ultiyi. Mortis gel gel gel. Tuttum seni gel. Mortis de öldü. Arkadaşlar herkesi bu arada ben öldürüyorum gördüğünüz gibi. Eğer bu maç eksi kupa yersem var ya herhalde klavyeyi ısıracağım yani şimdi. Şimdi sağımızda bir tane Lily var ama bu adam acaba ultisi var mı? Şöyle vuralım bakalım bir. Abi bu adam ultisi var mıydı ya? Yine Lily'ye ölmek istemiyorum ben abi. Neyse bir şöyle köşeden köşeden gelelim. Aa burada Ahmet var. Ahmet ne yapıyorsun oğlum orada? Hayır hayır Piper Piper Piper. Nereye kaçıyorsun Piper? Geldim arkadaşlar. Yakın acaba ben mi öldüreceğim Piper mı öldürecek? Piper gel. <laughs> Piper orada can çekmek yok. Gel gel oğlum gel. Ben sana can verir miyim burada? Çakal. Hop bir de ulti şöyle vuruyorum arkadaşlar. Ölemem ölemem. Bir tane daha vurayım sana. Süper onu öldürdük. Yemin ediyorum İzala kardeşimiz ağzın tadını biliyormuş abi. Aa sonra zıp zıpla kaldık. Şimdi bu zıp zıpı nasıl öldürebiliriz? Şöyle bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Tamam o daima kadar ölür abi herhalde. İki mermi ölmen lazım senin. Süper. Abi ben ne dedim? Arkadaşlar ben ne dedim? Yorumlara yazın. Ben demedim mi? Benim Byron'um pistir demedim mi dedim mi? Vallahi dedim. İçimdeki arkadaşlar canavarı dışarı çıkarttım yemin ediyorum. Süperdi be. Vallahi kendimle gurur duyuyorum arkadaşlar. Şöyle sushi'mizi açalım bakalım ne çıkacak. Evet. 50 altın verdi. Ya şu 50 altın oyundan kaldırın ya. Neyse. Çarkımızı arkadaşlar tekrardan çeviriyoruz. Hadi artık ya şu birinci gelsin. Vallahi birincinin karakterini çok merak ediyorum. Evet. Gele gele bize kim geliyor? 21 geliyor galiba. Yok 20 geldi. Bakalım arkadaşlar 20 sırada kim varmış? 20. sırada arkadaşlar MT Fernis isimli arkadaşımız varmış. Bu arada eğer arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz dünya birincinin en sevdiği karaktere de dönüşebiliriz. Şimdi arkadaşlar Surge'e dönüşüyoruz. 1529 kupadaymış kardeşimizin Surge'ü. Evet bu arada var ya Surge'e kazanırsak Surge'ümüz 1000 kupa üstüne çıkacak. Bakalım kazanabileceğiz mi? Ben vallahi kendime güveniyorum. Evet var ya bu Lily de arkadaşlar galiba moda oldu abi. Her maç bir tane Lili oluyor kesinlikle. Neyse. Allah'tan Surge oynuyoruz da Lili'ler belki bizi tekleyemez arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kutulara saldırmam lazım. Şurada kim varmış? Sütü varmış. Evet. Altta da Brock var. Oo Brock bak otobasa basa geliyor. Çakal Brock. Brock. Şunları alma, ben sana vurayım bir tane güzel. En azından ultinin çeyreğini doldurduk. Şimdi oğlum nasıl vurdun bana? Nasıl vurdun Brock? Brock sakın, Brock sakın gelme üstün Brock. Brock var ya sakın gelme. Abi hayır Brock beni sal Brock. Brock beni sal Brock. Brock. Brock sen de öldün Brock. Yumruğu bir vuracağım ekrandan, arka elimden yumruk da konuşamadım. Arkadaşlar ya bu Brock ne istedi benden acaba ya? Oğlum sen 10. oldun Brock. Oğlum yok mu hiç böyle hayatta kalma içgüdün? Niye saldırdın bana? Abi vallahi var ya. Of. Arkadaşlar şimdi yemin ediyorum çıldıracağım ya. Şu adamın amacı ne abi? Amacı neydi bana saldırdın? Sen de öldün, sen de öldün. Arkadaşlar birazcık fazla çıldırdım ama vallahi sakin olamıyorum ben artık arkadaşlar. Yani hareketleri siz görüyorsunuz oğlum. Bana niye saldırdı bu adam? Arkadaşlar elmaslarımız tekrardan teslim oldu. Yemin ediyorum var ya bu video benim kabusum gibi ya. Tamam çıldırmaya gerek yok ya. Çok da söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle Lili'mizin... Oğlum Lili de mi 10.000. seviye değil ya? Arkadaşlar vallahi var ya bunu bu parayı vermektense başka bir şey mi alsam? Lili'nin de hiperşarj çok dandik duruyor sanki, anlamadım ki. Neyse şöyle Lili'mizi arkadaşlar 11'e basıyoruz. Vallahi altınlarım da bitti ya. Bakın hani elmasa üzülmüyorum da altın beni daha çok üzüyor. Neyse şuradan 80 elmasa Lili'mizin hiperşarjını satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Var Lili o kadar gıcık ki beni bu videoda Lili'den soğuttular arkadaşlar. O kadar çok Lili geldi karşımıza. Vallahi billahi Lili'den soğudum ya. Bari arkadaşlar buradan sushi rulosu mu alsak? Gerçi sushi'den de ne çıkartabiliriz ki onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben bu elması saklayayım. Videonun sonunda eğer elmas toplayabilirsek gizemli bir tane kostüm alırız. Eğer toplayamazsak da arkadaşlar gideriz buradan sushi muşi bir şeyler satın alırız artık. Şöyle çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kim gelecek? Gerçekten artık yani merak da etmiyorum. Çünkü sinir beni boğuyor abi. Evet. 24 geldi arkadaşlar. Vallahi 24 mi geldi? Vallahi 24 geldi. 24 de arkadaşlar benim yaşım, bilenler bilir. Bakalım bana uğurlu bir karakter gelecek mi şimdi? 24. sırada Dani arkadaşımız varmış ve yanında Korece işaretler var arkadaşlar. Bakalım en yüksek kupalı karakteri neymiş? Brock'muş. Oy vallahi severiz. Dani kardeşim ağzın tadını biliyor abi. Hemen şöyle Brock'umuza dönüşüyoruz. Eğer birinci olursak 1000 kupa olacağız. Ben kesinlikle abi ben bir şey demeye gerek yok. Benim Brock'umu zaten bilenler bilir abi. Devam. Bu arada var ya şaka maka. Eğer bir kere daha kaybedersek arkadaşlar 600 TL gidiyor galiba ya 800 TL de olabilir. Bu arada karşımıza da bir tane Lili gelmiş yine. Şu Lili'lerden kurtuluş yok ya. Yemin ediyorum kurtuluş yok. Burada da Edgar var. Edgar sen nerede saklanıyorsun? Tam Edgar saldı bizden korkusuna. Arkadaşlar acilen bizim şuradakileri alıp bir önce benim maçı kazanmam lazım var ya. Her maç gittikçe ben daha çok strese girmeye başladım ya. Neyse ben direkt yine ortadaki yüklere gideyim. Ama şu çallarda bir kontrol edelim bakalım birileri var mı? Aa Carl varmış burada. Carl. Kardeşim öyle yükleri almak yok Carl. Gel şu mermi bir tane vurayım Carl sana. Bir tane vurayım. Gel gel vallahi gel. Abi hayır ya arkadan da biri gelebilir. Ya yemin ediyorum var ya kendimi riske atmak istemiyorum. Ben niye riske atıyorum ki abi? Ama şimdi şuradaki Carl da şöyle bir saldırasım gelmedi değil yani. Carl vallahi öldürürüm seni. Bir canın kaldı abi. Hayır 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 kaçmam lazım kaçmam lazım. Şu an bir canım kaldı. Bir bana saldırısı öldürecek beni. Aksesuarım falan da yok. Neyse şuradaki Kenji'ye Menji'ye vurmaya çalışalım. Abi tamam bu çalı boş gibi duruyor. Şuraya belki saklanacağız arkadaşlar. Ben abi bundan sonra önden gitmeyeceğim. Bırakacağım onlar kapısını dursun. Ben önden...
Kenji sakın, Kenji sakın, Kenji sakın üstüme gelme Kenji. Abi bak yine herkes bana saldırıyor oğlum. Benim isim uzun değil mi bana saldırıyorlar? İsmim büyük harfli diye mi bana saldırıyorlar anlamadım ki. Neyse siz burada kapışın abi, ben beleşleri konmaya geliyorum. Oğlum yok bunları öldürebilecek biri. Ben böyle kaçsam beni öldürdünüz. Bunlar kaçınca abi kimse birbirini öldürmüyor ya. Şu aşağıda arkadaşlar Spike Spike var. Ben Spike Spike öldürebilirim oğlum. Sen bela mısın benim başıma? Arkadaşlar gördünüz mü? Şunu şimdi kulaklarını çekeceğim arkadaşlar ya. Oğlum ben bu videoda neden sürekli eksi kupa yiyorum arkadaşlar? Bana biri desin. <laughs> Vallahi çıldıracağım şimdi. Sinir krizi geçireceğim. Arkadaşlar vallahi diyorum istesem bu kadar üst üste denk gelmez. Vallahi denk gelmez. Bu arada haritada kim yaptıysa abi berbat yapmış. Hiç sevmedim. Yani böyle bir harita olur mu? Tren garına benziyor abi. Şuna bak, tren istasyonu gibi yemin ediyorum. Yani şuradan kim hiçbir yere giremiyorsunuz. Şu çalılar denk geliyor size. Çalılardan geçemiyorsunuz. Yani vallahi berbat bir harita ya. Neyse. Arkadaşlar inanamıyorum. 800 TL'lik bir cezamız var şimdi. Vallahi var ya bu video çektiğime inanılmaz pişman oldum. Lütfen arkadaşlar bu videoyu beğenin, paylaşın, abone olun, yorum atın, bir şeyler yapın. <laughs> Beni bu acıdan kurtarın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 360 taşımıza teslim oldu. Şöyle tavama basalım. Vallahi ben bu taşları ne yapacağım abi, ne yapacağım? Neyse birazcık da bekleyelim. Belki arkadaşlar buradaki 950 taşı çekeriz. O zaman şu elmasları harcayalım ya. Vallahi yoksa hani bilmiyorum ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Şu an dilim tutuldu. Şu an hayatı sorguluyorum. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Son bir maç daha gireceğim. Eğer kaybedersem 2000 TL ceza çekeceğim ama kaybedeceğimi hiç düşünmüyorum. İnşallah kaybetmeyiz. Şöyle çarkı tekrardan çeviriyorum. Hayatımdaki en stresli olduğum video olabilir. Yani kaybedersek 2000 TL gidecek. Lütfen kaybetmeyeyim ya. Ne geldi? 16 gelecek galiba. Yok 15 mi gelecek? Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 geldi. Acaba 15'te kim var? Arkadaşlar 15'in sırada White Widow arkadaşımız varmış. Bakıyoruz profiline kim var? Angelo var. Angelo var. Vallahi Angelo var arkadaşlar. Angelo ile var ya kaybetme ihtimali %0 abi. Çünkü benim sivrisinek yeteneklerimi sadece bilenler bilir var ya, asla kaybetmiyoruz. Hemen şöyle hazıra basıp maçımıza başlayalım. Kaybedersem oyunu falan bırakırım herhalde zaten. Angelo'ma aşırı güveniyorum çünkü. Eğer arkadaşlar kaybedersek yemin ediyorum 2000 TL cezamız var. Neyse kaybedeceğimi düşünmüyorum şimdi. Şurada bir tane aslında Nita şey var. Nani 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 nani. Abi şundan ne var ya yemin ediyorum çok sıkıntı. Ben en iyisi gideyim burada Mendy'ye salça olayım. Hiç riske atamam vallahi. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ben vallahi canımı yolda bulmadım abi. Şöyle kutularımızı yavaş yavaş alalım. Bu maç vallahi düzgün oynarsak ben birinci olabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada da Willow kardeşimiz varmış. Şöyle Willow'a bir tane mermi vursam Willow'u bence bayıltırım. Abi bir tane daha Willow varmış. Bu Willow modası ne abi? Niye herkes Willow oynuyor? Willow sen oğlum ya uzaklara gitmeyin. Gel gel Willow kapışalım vallahi gel. Arkadaşlar şurada iki tane Willow var. Şöyle şu Willow'u bir tane vuruyoruz. Willow'u şöyle bir tane daha vuruyoruz. Willow çık çık çık. Tam çıkışına zınk diye vurduk. Willow'u bayılttık. Güzel. Abi birincilik harbiden geliyor. Vallahi içime doğdu. Birincilik harbiden geliyor. Şimdi acaba ortada biri var mı? Abi haritada o kadar berbat ki. Yani ortada birinin olup olmadığını abi deneme yanılma yöntemini görüyoruz. Çok saçma geliyor bana. Şöyle ultiyi bastık. Şuradaki Spike öldürmem lazım. Vurduk. Zehirledik Spike. Sana bir tane daha vurmam gerekiyor kardeşim. Bir anda buradan Willow'a döndük. Willow gel, kaçamazsın Willow, buraya gel. <laughs> Vallahi vurduk. Şimdi Willow'un yanına doğru şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Oto basa basa ben bu adamı öldüreceğim.
Bilmiyorsan bir tane daha varım, güzel. Son arkadaşlar Spike'a kaldık. Spike bize dönüyor ama Spike kusura bakma kardeşim. Ben şu an çok önemli işlerim var. Maçı kazanmam gerekiyor. Şimdi acaba Spike'ı şöyle vursak. Aa arkadaşlar Spike ne yapıyor? Aa Spike bize vurmuyor arkadaşlar, neyse. Şu Spike kardeşi abi, Spike gidiyor zehri teslim edecek kendini. Spike seni alkışlıyorum kardeşim benim. Eğer burayı izliyorsan sana sevgilerimi gönderiyorum. Spike ben de geldim yanına kardeşim. Şu havada kazandık maçımızı. Spike galiba bizi tanıyan bir kardeşimiz arkadaşlar. Vallahi adama helal olsun diyelim. Vallahi arkadaşlar Spike kardeşimiz de gördüğünüz gibi Türk bir kardeşimizmiş. Şöyle arkadaşlar arkadaşlık isteğimi yolladım kardeşimize ama arkadaşlık isteklerini maalesef kabul etmiyormuş. Neyse sağlık olsun diyelim. Vallahi gördüğünüz gibi sonra 515 elmasımız birikmiş. Şimdi bunları en mantıklı şekilde harcamaya çalışacağım. Ne yapsak bakalım bakalım. Bence kostüm alalım arkadaşlar. Ya da kostüm alalım arkadaşlar. Ben bence Brawl Pass'i fullleyeyim ve buradaki altınları maltınları toplayayım ve buradaki Piper kostümünü falan açalım ve efsane sıradasını açalım. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak, gerçekten merak ediyorum. Bu arada hayatımda ilk defa ben böyle bir şey yapıyorum. Vallahi bunu arkadaşlar sakın evde denemeyin. Kimseye de önermem. Niye ben böyle bir şey yapıyorum? Açıkçası ben de bilmiyorum. Neyse. Şöyle arkadaşlar Brawl Pass'imizi yavaş yavaş fullüyoruz. İnşallah elmaslarımız yeter. Yarıda falan kalırsa var ya bayağı üzüleceğim ya. Neyse arkadaşlar yetmeyecek gibi duruyor. Vallahi yetmeyecek gibi duruyor. Bakalım. Abi yetmezse ne yapacağız? <gasps> Son bir kez daha basabiliyoruz. Arkadaşlar 5 elmasımız kaldı. Neyse şuradakileri toplayalım. Belki böyle yettirebiliriz abi. Durun bakalım be. Vallahi arkadaşlar bayağı bir elmas topladım. Bakalım bu sefer yetecek mi? Şu açmaya devam ediyoruz. Evet vallahi bu sefer yetiyor galiba. Son kez basıyoruz arkadaşlar. Basamıyoruz. Vallahi basamıyoruz. Başlarda elmas var mıydı? Oh varmış. Bu video var ya benim için çok heyecanlı bir videoydu ve ilk defa ben böyle bir garip bir video çektiğimi düşünüyorum. İlk olarak şuradaki arkadaşlar efsane sıradasını açıyoruz. Şimdi şöyle Ken'e doğru basıyoruz. Bakalım içine ne çıkacak? Dönüyor. Abi Sprout'u kostüm çıkıyor. Ne çıkacak? Yakut Prens Sprout. Oğlum bu gizemli bir kostümüydü ya. Vallahi bu bayağı sağlam bir kostüm diye hatırlıyorum. Vallahi arkadaşlar baktım da bu gizemli değilmiş. Bu neymiş? Bu destansı mıymış arkadaşlar? Vallahi bu destansı da değilmiş ya. Bütün hayallerim suya düştü. Neyse. Bari gidelim arkadaşlar. Buradaki Piper kostümlerimizi falan alalım. Ünvanımızı açalım. Yemin ediyorum ben bayağı heyecanlanmıştım da. Heyecanınız boşa çıktı diyebiliriz. Buradan Wasabi Savaşçısı ünvanımızı da aldık. Bayağı şekil duruyor bu da. Tekrardan şuradaki Piper kostümlerimizi almaya devam edelim. Oo bu da yeşil meşilmiş. Hoşuma gitti de. Arkadaşlar kostüm güzel ama suratındaki boyalar birazcık bana garip geldi. Bak bugüne bir nebzeydi. Şu kırmızıyı pek sevemedim açıkçası. Neyse. Şuradan son Piper kostümümüzü alıyoruz. Bu da bence birazcık buz kraliçesi Amber'a benzemiş diyebiliriz. Yokai Piper'mış. Şimdi seç dedik. Sizin arkadaşlar en sevdiğiniz Piper kostümü hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben vallahi video çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki tane efsane video var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.